100 gün hayatta kalmaya çalışacağız. Bu dünyada neredeyse bütün şeyler var. Ve dostlarımız yüzüyor. Her zaman gibi. Neyse başlıyoruz. Bakın havuz mu? Bakın gel havuz zannettim ben. Neyse her zaman gibi klasik Minecraft başlangıcı. Bu da hedefimiz işte onun gibi bitirme hedefimiz yok. Sadece 100 gün hayatta kalmaya çalışıyoruz. Son ilk gündeyiz. Şimdi kendime bir alet de yapayım. Evet. Böyle yapınca daha hızlı oluyor nedense. Nedense böyle yapınca seviyorum. Ay. Kim kol sesini evcilleştirsem. Niye sadece kazanım? Ama iki nokta taşa geldim ya, şansa bak. Ya bunu yıkamadı. 12 en kötü kazma her zaman gibi tahta kazma. Ama olsun. Onu bitirmemize yardımcı oluyor. Olmazsa şu an hayatta onu bitiremiyoruz. Tabii düşük bir şansla bitirebiliriz. Evet, 8 buradan 8 tane bir defa şurada 20 tane toplasam yeterli. Evet. 1 2 taktik. Bak. Kılıç. Fırın. Beşlik. Biraz da odun keselim. Lazım olur. Neden bu kadar? Bir tane et. Dur ya 10 tane olsun. Neyse 10 tane. Şu ağacı kıralım. Ben artık gezebiliriz. Ama bal kabağı. Annem geldi. Annem geldi abi ya. Umarım kaydı bozmaz. Neyse biraz etrafı keşfedelim. Anne susar mısın? Şu an şey yapıyorum ya. Kayıt yapıyorum. Kayıt kayıt. Ne olur, ne olur anne karışma ne olur. Anne. Rica ederim ne olur anne. Kayıt bitsin. Ne yapıyorsan yap. Sadece ses olmasın.
Neyse. Koyuna lazım ya. Yatak yapacağız. Aslında yatak yapmamıza gerek yok ki. Orman biyom. Yani oba biyomundayız. Yani burada köy bulmak çok kolay. Tarif bulabilirsek. Yani illa belki köyde olmayabilir. Şu köyde bulsak. Lan. Lan neyse. Tamam. Ulan. Heh. Bir duraktayız ya. Ah. Balta hiç işe yaramıyor ki ya. Hadi tamam. Ne? Olmuyor yani sen sonra. Bazen de zor oluyor. Neyse geziyoruz. Geziyoruz. Kaç tane günüm var? Şunda var. Abi köy çıkmayacak mı? Canım ne olur köy çıksın abi ya. Bak koskocaman arazi köy çıksın. Aa aslında senin burası geliyor da. Kötü burası gelmiyor. Kötü burası bile aynı oldu. Ah! Ne? Şansa bak abi. Demir çıkarmıyor. Umarım demir çıkarmıyor. Lan orada duran şeyler ne? Pit. Heh. Aa demirci var. Şanslı. Oğlum bu köy ne kadar büyük lan. Oğlum bu köy biraz fazla büyükmüş oğlum. Bu köy neyse oğlum. İstanbul burası neyse. Ve şansıma demirci çıktı. Demir göğsü çıkarmaya. Bismillah. Kas çıktın yani. Fena değil. Balık olsun. Ses geliyor. Balık olsa evcilleştirsin. Ben niye o kadar çıktım? Ulan bir ses gelmesin ya. Ulan bir ses gelmedi ki lanet ya. Ulan arkadaşlar özür dilerim. Anime. Abi özür dilerim ama yapmak zorundayım abi. Biz de zor zor geçiniyoruz. Aa cücük var. Bizim cücük var. Oğlum diyeceğim diye yapan diye göğsü çıksaydı bari. Aman neyse. Ne yapalım?
Bu arada da bloktan iki. Lan girmek istemiyorum. 5, bir dakika lan. Ben bu demirciye girmiştim, evet girmiştim. Şimdi golem kesme zamanı. Kessem mi kesene? Neyse dur. Golem şimdi keseceğiz. Hayır. Az kalsın olacaktı lan. Kaç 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 kaç. Kaçmak önemli ya bu işte. 4 blok çekeyim de ne olur ne olmaz. Ha ne oldu ya? Gel. 4 bloklarına geçmeyeceksin herhalde değil mi? Sakin ol, sakin ol. Gel sen 5 20 anlaşalım, ne diyorsun ha? Kabul mü? Bakın ne kadar demir gelmiş. Şimdi ben 3, şimdi oradan 3 tane demir çıkmıştı. Evet, 5 tane çıkmış. İşte bakın. Eğer golemler size çok az demir veriyorsa ben de konuşun. Çünkü ben köylerle çok iyi anlaşıyorum. Aa taş karası varmış orada. Belki orada demir çıkabiliyor. Oğlum ne yaptın siz lan? Oğlum bu kalabalık neyse lan? Herkes ne diyorsunuz? Şunlar ne diyorlar ki? Bunlar ne diyorlar ki? Bunlar diyor, he ben ne anladım he. Bela bu köyde bir bela var he. Demir golemimizi hep öldürüyor he. Son vermiyoruz. Bence biz onu yemeyiz. Onu savaşa davet ediyoruz diyorlar. Havuç al al al. Tüm ekinlerini al. Ne varsa utanmadan alıyor. Biraz fazla havuç var. Bir dakika. Yosun ne alaka? Bence kemik tozu basmışlar. Lan. Ha, erkek balık ama almayacağım. Çünkü gerek yok. <clears throat> Lan. Kütüphane köylüde pek gerek yok. Hadi gezelim. Bu köyde bir dakika lan.
Kim? Aha, burada konuşuyorlar lan. Birisi ne diyormuş? Abi köyün belasından kurtulmamız lazım. Bak demir golemimiz gelsin. Abi bak zaten yiyor. Hayır, gece oluyor. Tamam, uyuyoruz uyuyoruz, sıkıntı yok. Köyde uyumayacağım. Zaten köy ben gayet bela yaptım ben. Köy için zaten ben zaten köy için gitince belaya kendime bela oldum. Ama yatak yok nedense. Şansıma. Lan? Şansa bak, zümrüt çıktı. Ya tamam, zümrüt çok değersiz bana göre. Zümrüt'ü ne yapayım ki? İşte uyuyabiliyor muyuz? Hı, uyumuyormuş. Neyse. Ben köye uğrayayım. Uçak olan neymiş? Aha. Diorit ve çimenli toprak. Zaten normal toprak olsa anladım. Çimen toprak ne alakalı lan? Şimdi uyuyabilir miyim? Ben şimdi uyuyabilirim. İşte gece oluyor lan. Yanlış girdim, neyse pardon. İşte gece oluyor ve keşfe tekrar devam ediyoruz. Bu birazcık fazla büyük olduğunu söyleyeyim. Önce yan puanım gayet açık. Demirci zaten güzel bir şey, her meslekten var. Her meslekten burada en güzel ulan şey bir yol olsam var ya, uf uf çok güzel olurdu. Hangi yoldan kastediyorum diyorsanız o da çam biyomu. Çam biyomu bayağı bir lan bak var mı? Aha lav. Bir dakika. Sanırım artık Nether. Bela sanırım artık bir Nether'a gidebiliriz. Kova. Dur şuna bakayım. Abi kova istiyorum. Hadi. Bakalım. Bu su biraz fazla mı uzak? Daha yakın su yok mu lan? Sanırım yok. Ne yapalım? Bakalım yetince. Yani küçük var, küçükler muhtemelen yanacak o yüzden. <laughs> O da yeter herhalde. Şimdi iyi hizalamamız. Bir şuraya. Dur şunu şöyle yapayım.
Neyse suyumu koyalım. Şimdi şöyle yapsak yani birazını yapabiliriz. La Obsidian adını. Nasıl olmalı? Eğer bir tane daha koyarsam çıldıracağım. Çünkü obsidian o kadar zor kırılıyor ki. Hadi başka bir yerine olur. Hadi hadi. Huy. Kovan. Lan kovan niye aşağıda? Aslında en saçma şey. Şimdi illa kırmanız gerekiyor diyorsun ha. Kır toprakları kır kır. Lan üstteki toprağı da kırsam ne oldu? Fazla yayıldı. 4 tane toprak. Çok bir dakika lan ben yanlış yapmışım. Çok yanlış. No. Tamam yaptım. Su kovası alsak mı? Dur dur. Toprak alayım biraz. Bir dakika. Ben boş uğraşmışım. Yakında çok yakında su varmış. Hani en azından bizim için de bir şey olmuş oldu. Şimdi şuraya bir toprak koyacağız ama ilk önce suyu alalım. Su almak istiyorum. Lan. Onu alacağım. Lan düştüm yine.
Lava al. Bir dakika lan, orada lava var mı? Dur, dur. Lan az kalsın düşecektim. Ben burada bir dakika lan. Bu o kadar fazla lava var ki ben bu lavla kendimi var tuzak bile hazırlayayım. Tuzak yeri. Ben biraz fazla şanslıyım. Lan ben şansımı. Sanırım Minecraft'ta çok dondurmayı çok severim. Ulan gel lan buraya. Almak istemiyorum. Ben bile o kadar nefes tutamam ki. Hadi hadi. Oh. Bak, suyu almadım. Aldım mı? Aldım aldım. Şimdi demirim var. Ama çakılım yok. Bir çakıl çıkarmaya çalışıyorum. Aa, şurada çakıl var mıdır? Çakıl aç, her şey var. Avcı. Lan yok artık. Çakıl olsun bari. Hiç mi çakıl yok? Al, al şunun çakıl olduğunu söyle. Dur. Dur, fazla yavaş kazmak istemiyorum. Şansım mı? Çık ne oldu? Şansım. Şansıma çıkılmıyor.
Gelmedi mi hala? Geldi. Sen gelmiş. Lan bulacağım. Hadi başlayalım. Depotan yapmaya. Şöyle bir doğum yeri ayıralım. Demir. Ve let's go. Arazi oluşturuyor. Ay, Bastion yanında durarsam çok sıkıntı. Bastion değil de Portus'un yanında olsam daha iyiydi aslında. Enderman nerede? Enderman cennetine doğmuşum şansa. Şöyle yapacağız. Tamam. Çalışma masası. Koy. Tekne yap. Tekne tekne. Acil tekne. Şimdi Enderman bulmak. Başarısı biraz daha büyükmüş. Acaba aşağı mı insem ki? Neyse aşağı inmek. Kırıl kırıl. Ya bir dakika, niye böyle? Kırıl kırıl. Tamam. Bir dakika, teknemi yana.
Enderman de bana hiç sinir değil yani sen. Aa bakıyorum ha. Gözüne bakıyorum. Ne? Aha. Nasıl şansıma çıktı. Aşağı atlasam kesin öleceğime eminim. Galiba ben bu odada mahsur kalmış olabilirim. Hem de çok fena mahsur. Ben niye Nether portalını oraya koydum ki? Hı. Ha. Ne? Ulan tekne oturacaksın bak, tekne tekne bak oğlum, tekne oturacaksın. Sen tekne oturmayı istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Bak ha şöyle, bak şöyle. Oğlum Ender bak aşağı inemiyor, inemeyeceğimi belli. Baksana aşağı ine. Aşağı. Bir dakika. Gerçekten bir dakika. Aha burada inemiyormuşuz lan. Boşa mı bekleyeyim ben yani? Hayır, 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 hayır. Hayır. Lan siz kaşınız, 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 siz kaşınız. Ulan.
Aşağıda inmem çok kaynıyor. Hayır abi, Enderman. O eşyalarımı ben geri alacağım. O eşyamı geri almasam ben de Şapşik Mahmut Efendi demesinler. Zaten Şapşik Mahmut Efendi diyorlar.